Gel çay kahve içelim.
Ja, also erstmal sind wir ganz, ganz froh in Deutschland, ähm, dass auch wir Covid hinter uns gelassen haben. Die Menschen sind endlich wieder bereit und sind ganz neugierig, ähm, zu fliegen, die Welt zu entdecken. Und selbstverständlich haben auch wieder ganz viele Kunden den Weg in die Türkei gefunden. Ähm, die Türkei ist eines der wichtigsten und besten Ziele, auch wieder in diesem Jahr gewesen, und darüber sind wir sehr froh. Ja, wir als L M X, ähm, ähm, wir sind schon sehr, sehr lange im Tourismus, ungefähr zwanzig Jahre sind wir dabei. Und, ähm, auch wir wollen uns immer wieder neu entwickeln, besser werden und haben deswegen, ähm, in der Türkei endlich einen sehr, sehr guten, wichtigen, erfahrenen Partner gefunden mit Diana Travel. Und wir möchten mit Diana, mit der eigenen Busflotte, mit den eigenen Hotels, die Diana hat, möchten wir unser Geschäft in der Türkei deutlich ausbauen. Wir möchten noch mehr Kunden in die Türkei schicken und wir sind fest davon überzeugt, dass Diana dafür der richtige Partner ist. Die Res- Die, die Reservierungen für zweitausenddreiundzwanzig sind momentan noch nicht sehr hoch, aber das ist, ähm, nicht ungewöhnlich.
Was ist das Ziel?
Wir, ähm, ähm, sind ja gerade erst mit dem Sommer zu Ende und von daher fangen die Menschen gerade erst darüber an, wo sie vielleicht im Winter hinreisen oder wo sie in den Herbstferien hinreisen. Ähm, was wir glauben ist, dass die, ähm, Deutschen auch im nächsten Jahr wieder erst sehr spät buchen werden. Sie werden sich Zeit lassen, ihre Entscheidung zu treffen, wann und wohin sie reisen werden. Das hat natürlich auch damit zu tun, dass in Europa und in Deutschland auch Inflation gerade herrscht, auch die Energiekosten steigen. Aber wir wissen eins ganz genau, das wissen wir, ähm, die Deutschen wollen immer verreisen. Deutsche sparen am allerwenigsten am Urlaub. Wir haben es auch schon dieses Jahr gesehen, dass die Deutschen gerne auch viel Geld für ihren Urlaub ausgeben und das werden sie nächstes Jahr auch wieder machen. Und da die Türkei eins der schönsten Länder ist für die Deutschen, werden sie selbstverständlich auch wieder hierher kommen. Wir werden auf jeden Fall eine Erhöhung der Gästezahlen in die Türkei sehen, denn das, was wir dieses Jahr gesehen haben, war der Effekt, dass die Leute endlich wieder reisen können. Das heißt aber noch nicht, dass alle wieder gereist sind. Es wird, es sind noch ganz viele Menschen, die noch nicht in diesem Jahr wieder gereist sind, weil sie auch noch Sorge hatten, wie sich die Situation entwickelt werden. Aber wir werden alle im nächsten Sommer noch mehr Gäste für die Türkei sehen. Ähm, gerade die Stammkunden für die Türkei werden endlich wieder zurückkommen und werden auch, ähm, für volle Hotels sorgen. Ähm, ich habe überhaupt keine schlechten Gefühle gegen irgendwelche Touristen aus allen möglichen Ländern. Ähm, jeder Mensch ist überall auf der Welt herzlich willkommen, das ist meine Meinung. Und Wenn, ob es Engländer sind oder Tschechen oder Polen oder, oder Russen, das ist völlig egal. Mir wäre sehr, sehr wichtig, dass endlich wieder auch viel mehr Russen in die Türkei kommen, denn dann wäre auch die Region Kemer mit ihren schönen Hotels und ihrer schönen Gegend endlich auch wieder ausgebucht. Das wäre sehr schön für Kemer.
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle biliyorsunuz Diana Turizm kırk beş yıldır incoming alanında hizmet veren bir turizm grubu ve hem e, otobüs yatırımlarıyla, hem personel yatırımlarıyla, hem ofis yatırımlarıyla başta İngiltere, Orta Avrupa ve Batı Avrupa üzerine profesyonelleşmiş bir kadroyla hizmet veren bir firma. Ee, e, bin dokuz yüz yetmiş yediden beri bu alanlarda hem genişliyoruz, hem büyüyoruz, hem de bu alanlar, bu, bu, bu kaynak pazarlarda Türk turizmine hizmet vermeye devam ediyoruz. Son zamanlarda biliyorsunuz dünyada turizm trendleri teknoloji üzerine gelişmeye başladı ve teknoloji üzerine yatırım yapan, odak noktasına, müşterisine daha hızlı ulaşmayı beceren firmalar kendilerini sektörde ayrıştırmaya başladılar. Biz de teknolojiyi çok iyi kullanan bir incoming acentesi olarak hem seçtiğimiz partnerleri hem yaptığımız yatırımı yine teknoloji üzerine ilerleyen firmalar üzerine kurduk. Ee, Almanya'dan L M X firması da bu konuda Almanya'da sektörün en öncülerinden bir tanesi. yirmi, yirmi yıldır hem hizmetlerini teknolojik turizm çözümleri üzerine veriyor, hem de müşterisine en hızlı şekilde en uygun fiyatları oluşturan paketleri sunuyor. Bu noktada örtüştüğümüz çok önemli kriterler var ve benim için en önemli kriterlerinden bir tanesi de Türkiye'ye olan bakış açıları ve Türkiye'de üretmek üzerine kurdukları stratejileriydi. Ben kurduğumuz bu işbirliğinin Türk turizmine çok faydalı, çok katkılı yeni bir e, sinerji doğuracağından hiç şüphem yok. Başta otelci partnerlerimizin, dostlarımızın, arkadaşlarımızın da katkısıyla Türkiye'ye yepyeni bir tur operatörü kazandıracağız ve buradan çok iyi rakamlar, çok iyi işler çıkaracağımızdan hiç şüphem yok.
Turizm değerlendirmesi yapacak olursak hem bu yıl hem de gelecek yıl hedefler hakkında sizden bilgi alalım.
Şöyle, tabii çok zor iki sene geçirdik pandemiyle beraber. Bundan önce hiç tecrübe etmediğimiz acayip bir yıldı iki bin yirmi. iki bin yirmi birde toparlanmaya başladık. Yani o kadar ki iki bin yirmide bazı çektiğimiz fotoğrafları hatıra olarak saklasam mı saklamasam mı diye düşünmüyor değilim. Çok ciddi bir travmaydı Türk turizmi için. Ee, iki bin yirmi bir yılında bir toparlama geçirdik. iki bin yirmi iki yılında da büyük bir moralle başlamıştık ama tabii ki bu Rusya-Ukrayna savaşı bizim için sezon başında ciddi bir şok etkisi yarattı. <clears throat> Bunu çabuk atlattığımızı düşünüyorum ve Haziran'ın ikinci yarısıyla itibaren önemli sayılar oluşturmaya ve üretmeye başladık. Ve gördüğüm kadarıyla da on bir on bir buçuk milyon kişi arasında Antalya Havalimanı'nın yabancı gelişini tamamlayacağız. Tabii ki enflasyonun etkileriyle iç pazarda etkilendik. Yine enflasyonun etkileriyle otellerdeki giderlerimizde etkilendik. Yine otellerdeki doluluk sebebiyle daha fazla ulaşabileceğimiz rakamlara ulaşamadık. Ama e, buna da şükür demek lazım. Geçirdiğimiz tecrübeden sonra böyle bir yılla geri dönebilmiş olmak bizi mutlu ediyor. iki bin yirmi üç yılını konuşmak için çok erken. Önümüzde bir seçim dönemi var. Seçim dönemini en az turizme olabilecek etkisiyle atlatabilirsek eğer, ben iki bin yirmi üç yılının e, ülke turizmi adına güzel bir yıl olacağını şimdiden düşündüğümü sizinle paylaşabilirim.
Peki, çok teşekkür ederim. Var mı başka?
Bizim L M X'te hedefiniz nedir? Bir partnerlik kurdunuz.
Şimdi L M X'le olan hedefimiz kısa vadeli bir hedef değil. Biz uzun vadeli bir işbirliği anlaşması yaptık ve buraya da bu hedeflerimizi üç yıl ve beş yıl olmak üzere ayrı ayrı koyduk. üç yıl içerisindeki hedefimiz üç yüz bin kişiye ulaşmak Antalya'da ki bu e, iddialı bir hedeftir baktığınız zaman. Ama ben bugün eğer iki bin on dokuz yılında yüz doksan bin kişi üretmiş bir L M X olduğunu görüyorsam iki bin yirmi üç yılında üç yüz bin çok da öyle abartılı bir rakam gibi görünmüyor bugünkü olanaklarımızla. Ben bunu başarabileceğimizden eminim. Hep birlikte yapacağız.
İnşallah.